Değerli arkadaşlar, bugün sizlere edebi akımlardan bahsedeceğiz. yirmi dört soruluk A Y T edebiyat sorularına baktığımızda edebi akımlar konusu genellikle bir soru ve Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecaati, Milli Edebiyat, Cumhuriyet dönemi ile iç içe sorulan bir soru oluyor. Edebi akımları neden Tanzimat'tan önce işliyoruz? Çünkü edebi akımlar batıdan gelen akımlardır. Bunlar bizim edebiyatımızda Tanzimat'ı, Servet-i Fünun'u etkilemiştir. Şimdi bunlardan şöyle baktığımız zaman hümanizm. Hümanizm dediği zaman insan kelimesi aklımıza gelecek. İnsanın olduğu insancıl. Hocam öyle söyleyin ki her akımı bir kelimeyle hatırlayalım. Değerli arkadaşlar, klasizm deyince kuralcılık esastır. Yani şu kelimeyle akılda tutalım. Romantizm dediğinde coşumculuk demektir. Ama coşumculuk demektir. Bir kelimeyle kısaca söylersek romantizmi duygu esastır. Realizm dendiği zaman, realizm kelimesi kullanıldığı zaman biz burada gerçek kelimesinden ön plana çıkıyoruz. Gerçekleri aktarma. Burada da gözlem önemlidir. Naturalizm söz konusu olduğunda doğalcılık denir ama bir kelime söyleyin dendiği zaman bize deney söz konusudur. Parnasizm dendiği zaman şiirde gerçekçiliktir gördüğünüz gibi. Ona da bir kelime söylersek şekilcilik ön plandadır değerli arkadaşlar. Sembolizm dendiği zaman simgeciliktir, doğru. Ama bir kelimeyle ifade edersek sembolizmi musiki önemlidir. Empresyonizm dediği zaman değerli arkadaşlar izlenimcilik ön plandadır. Buna da gözde iz diyelim. Gözde iz bırakan her şey empresyonizmdir. Değerli arkadaşlar, fütürizm dendiği zaman gelecekçiliktir. Ona anahtar bir kelime kullan hocam derseniz makine. Dadaizm derse kural, kuralsızlık söz konusudur. Ona bir kelime kullanırsanız kural dışı ifadesini kullanalım. Sürrealizm dendiği zaman ona bir kelime kullanın değerli arkadaşlar, gerçeküstü, bilinçaltı söz konusudur.
Ekspresyonizm dendiği zaman değerli arkadaşlar dışa vurumculuk söz konusudur. Adı üzerinde iç, dış, içten dışa. Egzistansiyalizm diğer bir adıyla varoluşçuluk söz konusu olduğunda ona bir kelime kullanınız denirse burada değerli arkadaşlar biz bunalım kelimesini kullanırız. Buna bunalım edebiyatı diyoruz. Kısacası hocam özetler misiniz? Hümanizm dendiğince insancılık, klasizm deyince akıl, romantizm deyince duygu, realizm deyince gözlem, naturalizm deyince deney, parnasizm deyince şekilcilik, sembolizm deyince musiki, empresyonizm deyince gözde iz bırakma, fütürizm deyince makine, dadaizm deyince kural dışılık, sürrealizm deyince bilinçaltı, ekspresyonizm deyince içi dışa çıkarma, egzistansiyalizm derse bunalım kelimeleriyle edebi akımları özetleyebiliriz. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Hümanizm deyince aklımıza ne gelmelidir? Buraya baktığımızda hümanizm kaçıncı yüzyıl, özellikle on dördüncü yüzyıldan başlayıp on altıncı yüzyılda zirve yapan bir edebi anlayıştır. Değerli arkadaşlar, onun temel felsefesi insana değer vermektir. Peki hocam bu insana değer verirken Tanrı'ya yaklaşım söz konusu mudur? Evet. Ayrıca en önemli sanatçısı kimdir? Dante'dir. En önemli sanatçısı kimdir? Dante'dir İtalya'da. İkinci olarak bizim karşımıza klasizm gelecek. Bakınız özellikle edebi akımlar birbirlerine zıttırlar. Şöyle söyleyebilirim. Bakın klasizmle romantizm birbirine zıttır. Az sonra dikkat çekeceğiz buna. Birinci olarak klasizm on yedinci yüzyıl olduğunu bilelim. Bu rakamlar önemli. Kaçıncı yüzyılı esas almış? Değerli arkadaşlar sorulursa on yedinci yüzyıl klasizm. Hangi kelime önemlidir? Akla ve sağduyuya hitap eder. Ayrıca ataları Yunanlar olduğu için Yunan ve Latin kültürünü esas alırlar Fransızlar. Özellikle seçkinlere hitap eder klasizm. Bakınız arkadaşlar, seçkin kelimesi bizim, şuradan bir ok çıkarıyorum. Önemlidir, buna dikkat edin. Divan edebiyatıyla benzeşir. Önemli olan konu değil, konunun işlenişi önemlidir. Bakın bu da değerli arkadaşlar bizim divan edebiyatıyla benzeşir. Dil, üslup kusursuz bir şekilde işlenmiştir. Evet, bu kusursuz dil aynı bir şekilde özellikle divan edebiyatıyla eşleşir.
Peki dil nasıldır? Aynı şekilde soyludur değerli arkadaşlar. Klasisizm anlayış nedir? Sanat için sanat anlayışı ön plandadır. Tiyatroda üç birlik kuralı uygulanır. Nedir üç birlik kuralı? Yer, zaman, yer, zaman ve aynı olayların aynı gün içerisinde olup bitmesidir değerli arkadaşlar. Peki hocam, klasizmin dünyadaki en iyi temsilcileri kimdir? Bize söyler misiniz? Molière, Corneille, Racine, La Fontaine, Boileau. Klasizmin en önemli temsilcileridir. Peki bizim edebiyatımız klasizmle alakadar olmuş mudur? Tabii ki Şinasi, özellikle Ahmet Vefik Paşa. Şöyle eşleştirirsek arkadaşlar. Şinasi özellikle Molière'den tiyatrolar çevirmiştir. Şey, özellikle La Fontaine'den Şinasi özellikle La Fontaine'den çeviriler yapmıştır. Ayrıca Molière'den uygulamalar yapan Ahmet Vefik Paşa'dır. Yani Şinasi La Fontaine'le, Molière ise Ahmet Vefik Paşa ile alakadardır. Bunu bilelim. Şinasi Molière'le alakadar değildir. Arkadaşlar şimdi toparlayalım. Klasizmde hangi kelimeler önemlidir? Akıl ve sağduyu, Yunan ve Latin edebiyatı, seçkinler önemlidir. Konunun işlenişi önemlidir. Kusursuz bir anlatım vardır. Sanat için sanat anlayışı vardır. Üç birlik kuralı, yer zaman birliği kuralı önemlidir diyoruz. Ve ikinci konumuz olan romantizmdir. Az önce söylediğim romantizm kelimesinde hangi kelime önemliydi değerli arkadaşlar baktığımızda? Duygu önemliydi. Duygular esastı. Peki kaçıncı yüzyıldı? on sekizinci yüzyıldı. Romantizm neye tepki olarak doğmuştu? Klasizme tepki olarak doğmuştu. Farkı ne? Klasizm seçkinleri esas alır, romantizm halkı esas alır. Peki Hristiyanlıktan etkilenme var mıydı? Vardı fevkalade. Aklın yerine klasizm neyi kullanırdı? Romantizm duyguları kullanırdı. Ayrıca sanatçılar ne yapardı? Kişiliklerini gizlemezlerdi. Halbuki az önce klasizmde kişilikler gizlenirdi, belli edilmezdi. Değerli arkadaşlar, klasizmde anlayış neydi? Sanat, sanat içindi ama romantizmde sanat toplum içindir. Bir de çok önemli bir madde var burada.
Romantizmde iyi kötü çatışması, doğru yanlış gibi zıt ifadeler çok var. Hele hele Abdülhamit Tarhan da bunları kullandığı için zıtlar şairi, tezatlar şairi olarak adlandırılır. Üç birlik kuralı yok. Halbuki klasizmde üç birlik kuralı yok muydu? Vardı değerli arkadaşlar. Buradan hareketle. Hocam, romantizmi en iyi işleyenler kimdir? Alman Goethe, Fransız Rousseau, Fransız Lamartine, Fransız Victor Hugo. Evet, bir de Rusların Pushkin'i vardır. Bu da romantiğin Pushkin ifadesi romantiklerin özellikle Rusya'daki en seçkin ismidir. Peki bizim edebiyatımızda özellikle romantizmi en iyi kullanan kim? Namık Kemal'dir, hiç unutulmaz. Ahmet Mithat'tır, hiç unutulmaz. Abdülhamit Tarhan'dır, hiç unutulmaz. Recaizade Mahmud Ekrem'dir, hiç unutulmaz. Ama dikkat eder misiniz? Parantez içinde ben bir ifade kullandım. Recaizade Mahmud Ekrem şiirde, şiirde romantiktir. Evlatlarını kaybedince onların üzerinde oluşturduğu duygusallık önemlidir. Toparlıyoruz değerli arkadaşlar. Romantizm, romantizmi toparlıyoruz. Neye tepkiydi? Klasizme tepkiliydi. Hangi dinden yararlanmıştı? Hristiyanlıktan. Duyguya mı seslenirdi? Evet. Kişilikler gizlenir miydi? Hayır. Sanat sanat için mi? Sanat toplum için mi? Sanat toplum içindi. Hangi kural yoktu? Üç birlik kuralı yoktu. İyi ve kötü var mıydı? İyi ile kötü çatışması, doğru yanlış çatışması vardı. Değerli arkadaşlar, buradan baktıktan sonra geçiyoruz. Romantizm neye tepkiliydi? Klasizme. Peki, klasizme tepkiliydi. Realizme geçiyoruz şimdi. Realizm. Adı üzerinde. Reel. Gerçek. Kaçıncı yüzyıl? on dokuzuncu yüzyıl. Klasizm kaçtı? on yedi. Romantizm kaçtı? on sekiz. Realizm kaçtı? on dokuz. Realizm neye tepkilidir değerli arkadaşlar? Romantizme tepkilidir. Realizm romantizme tepkilidir. Arkadaşlar, romantizmde bir kelime söylendirse gerçek ve gözlemden bahseder. Bir de realizmde şöyle bir şey var. Uzun uzun ortamın tanıtılmasına önem verilir. İkinci olarak betimlemeler kahramanların gözüyle anlatılır. Bir de sanat sanat içindir görüşü hakimdir. Hangi alanda geçerlidir? Hikaye, romanda realizm geçerlidir. Arkadaşlar, realizmin sanatçıları çok önemlidir. Fransız Flaubert, hele Flaubert Gustave Flaubert Madame Bovary adlı romanıyla, bakın burası önemli, Madame Bovary, Madame Bovary adlı romanıyla özellikle romantizmi yıkmıştır. Ya insan duygularına göre hareket eder mi? Her şeyi gerçekleriyle anlatalım demiştir. Charles Dickens, bu da İngiliz bir yazar, realisttir. Turgenev Rus yazar, realisttir. Gorki Rus yazar, realisttir. Tolstoy Rus yazar, realisttir. Stendhal Fransız, realisttir. Hemingway Amerikan realisttir. Çehov Rus realisttir. Gogol Rus realisttir. Dostoyevski Rus realisttir değerli arkadaşlar. Peki hocam, bizim edebiyatımızda realist olan sanatçılar kimlerdir? Bakın bunlara çok önem veriyorum. Bizim edebiyatımızdaki realist sanatçılara çok önem veriyorum çünkü çok sorulabilecek ifadelerden bir tanesidir. Peki Recaizade Mahmud Ekrem hatırlar mısınız? Ne demiştim? Şiirde romantik, romanda ise realisttir. Sami Paşazade Sezai realisttir. Mehmet Akif Ersoy realisttir. Hatta hatırlar mısınız? Hayır, hayal ile yoktur benim alışverişim. İnan ki her ne demişsem görüp de söylemişim ifadesi Mehmet Akif Ersoy'un dizeleri realizmi çağrıştırır. Halit Ziya Uşaklıgil realisttir. Mehmet Rauf realisttir. Ömer Seyfettin realisttir. Yakup Kadri realisttir. Değerli arkadaşlar, realizmi toparlıyoruz. Hangi akıma tepkiliydi realizm? Romantizme. Romantizme tepkiliydi. Hangi kelimelerden yararlanırdı? Gözlemden. Realizmin hangi özelliği vardı? Ortamın tanıtmayı severdi. Kahramanların gözüyle tanıtırdı. Sanat sanat için mi? Sanat toplum için mi? Sanat sanat içindi. Şiirde geçerli mi realizm? Hayır, roman ve hikayede geçerli. Değerli arkadaşlar, realizmin tipik özelliği buydu. Şimdi geliyoruz buradan hareketle naturalizm. Naturalizme baktığımız zaman natur, natural, doğal. Arkadaşlar naturalizm de bir kişiden bahsetmek istiyorum. Emile Zola. En başta bunu vermek istiyorum. Önemli. Naturalizmin bir anahtar kelimesi var. Determinizm. Buna dikkat ediniz. Bu ifadeyi tuttuğunuzda tak diye hemen naturalizm diyoruz. Kaçıncı yüzyıl? on dokuzuncu yüzyıl. Yüzyılları bir daha hatırlayalım mı? Evet. Klasizm kaçtı? Duyar gibi oluyorum. on yedinci yüzyıl. Romantizm kaçtı? on sekizinci yüzyıl. Realizm kaçtı? on dokuz. Naturalizm kaçtı? on dokuz.
Değerli arkadaşlar, dikkat çekici bir şey söylüyorum. Naturalizm realizme karşı değildir. Realizmin ileri gitmiş şeklidir. Naturalizm romantizme karşıdır. Bunu bilelim. Romantizme karşı. Naturalizm romantizme karşıdır. Şimdi arkadaşlar determinizm ne diyor? Aynı sebepler aynı sonucu doğurur. Emile Zola diyor ki toplum bir laboratuvardır. İnsan ise deney konusudur. Sanatçı ise bilgindir. Bak bu ifadeler naturalizmdir. Paragrafta bununla karşılaştığımızda hemen naturalizmi çağrıştırdığını görüyoruz. Arkadaşlar naturalizmde bir kelime önemlidir: soya çekim. Soya çekime çok ağırlık vermişlerdir. Yani kişinin kalıtsal özellikleri atalarına çekiyor. Ben hırsızsam hırsızlığım babamdan kalmıştır. Babamın hırsızlığı da dedemden gelmiştir. Ben zekiysem zekiliğim babamdan kalmıştır. Babamın zekiliği dedemden kalmıştır. Bu gibi ifadeler naturalizmin uç noktaları, ileri gitmiş şeklidir. Arkadaşlar her şey ince ayrıntısına kadar ele alınır. Hatta size bir şey söyleyeyim. Emile Zola gitmiştir, kömür ocağının başında durmuştur. İşçilerin hareketlerini yer yer teker teker ele almıştır. Yazar eserde burada kişiliğini gizler. Her seviyedeki insanın anlayabileceği bir düzeyde anlatılmıştır naturalizmde. Toplum için sanat görüşü, sanat toplum içindir görüşünü savunmuştur. Peki dikkatinizi çekeyim. Realizmde neydi? Sanat sanat içindir. Naturalizmde nedir? Sanat toplum içindir. Buna dikkat etmek gerekir. Arkadaşlar naturalizmin en iki önemli adamı kimdi? Birisi Emile Zola, diğeri Maupassant'tı. Guy de Maupassant'ı hepimiz hatırlarız. Peki hocam Türk Edebiyatı'nda naturalist sanatçılar kimlerdi? Hüseyin Rahmi Gürpınar ve Nabizade Nazım en önemli sanatçılardı. Şimdi toparlayalım mevzumuzu değerli arkadaşlar. Naturalizmde ne önemliydi? Determinizm, laboratuvar, deney, bilgin, soya çekim önemliydi. Naturalizmde ne vardı? İnce ayrıntısına kadar anlatma vardı. Naturalizmde ne vardı? Her seviyedeki insan vardı. Naturalizmde ne vardı? Sanat toplum için görüşü hakimdi. Peki değerli arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Naturalizmde en önemli sanatçılar kimlerdi Fransız edebiyatında? Emile Zola ve Maupassant'tı değerli arkadaşlarım. Geçiyoruz biz buradan sonra Türk Edebiyatı'ndaki Hüseyin Rahmi Gürpınar ve Nabizade Nazım'dı değerli arkadaşlar. Dikkatinizi çekeyim.
Buraya kadar bilgimizi toparlayalım. Klasizm on yedinci yüzyıl. Aklı esas alır. Değerli arkadaşlarım, romantizm on sekizinci yüzyıl duyguyu esas alır. Realizm on sekizinci on dokuzuncu yüzyıl gözleme esas alır. Naturalizm on dokuzuncu yüzyıl deneye esas alır. Buradan hareketle şunu söylemek istiyorum. Sıra Parnasizme gelmeden önce bir dahaki dersimize Parnasizmle devam edeceğiz. Şimdiden herkese iyi çalışmalar diliyorum.